Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle ne videosu çekiyoruz? Car Parking'de görevlerimi görev yaptım. onuncu bölümüyle karşınızdayım. O zaman hiç vakit kaybetmeden videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, videomuza başladık. Ee, görmüş olduğunuz gibi Ferrari ile birlikteyiz arkadaşlar. O bugünkü görevlerimize de bakalım neymiş. Hop. Bugün yapılacak görev yok görmüş olduğunuz gibi. Ama olsun arkadaşlar, hiç yoktan tuzlarız yani. Bas lan bas. Ferrari arkadaşlar çok güçlü bir araba. Hani bastı mı gider, affetmez. Bas lan bas arkadaşlar. Bu arada videolarımız çok güzel ilerliyor. Bunlara e, sizin sayenizde arkadaşlar. Gerçekten sizlere çok teşekkür ederim. Allah lan, otobüs baga girmiş. Bunu nasıl becerdiniz? Oha. Otobüs, otobüsün kafası yerin altına girmiş. Arkadaşlar. Bas lan bas. Bu arada arkadaşlar bu seri bitti, bittiğinde ne yapalım? Bunu da yorumlara yazın. Hep öyle diyorum ama yorumlara hiçbir şey yazmıyorsunuz. Allah! Uçurdum lan arabayı. Şöyle bir vites küçült. Hadi hadi.
Tam Allah. Tam da tampon diyecektim. Kaza yaptım. Uhu. Olsun boz. Çok iyi be. Bak hep kendimi övdüğümde, konuştuğumda kaza yapıyorum. Şöyle bir makaslara girelim. Allah. Neyse arkadaşlar, burada videomuzu bitirelim. Şimdi videonun bitişine geçelim. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın.